Ama içimde nedense birilerine anlatmam gerekiyormuş gibi bir his var. Her şey yerin altındaki hafif sarsıntılarla başladı. Kimse bunları ciddiye almadı. Özellikle de sismik olarak aktif bölgelerde yaşayanlar buna hiç önem vermediler. İnsanlar bunların sadece küçük depremler olduğunu düşünüyorlardı. Haberlerde sürekli depremlerden bahsediyorlardı ancak sadece birkaç insan bunu gerçekten umursadı. Ben o zamanlar 12 yaşındaydım. Ailem durumu ciddiye alan birkaç insan arasındaydı ancak bundan sonra bahsedeceğim. Sadece bir yıl içinde sarsıntılar çok daha güçlendi ve sıklaştı. Bazı bölgelerde çok şiddetli depremlere dönüştüler ve şehirlere ve köylere çok zarar verdiler. Daha da kötüsü, uyuyan yanardağlar uyanmaya başladı. Dünyanın dört bir yanında insanlar tehlikeye dikkat çekmeye çalıştılar. Bilim insanları iklim değişikliği ve insanlığa etkileri hakkında çok konuştular ancak kimsenin neler olacağına dair kesin bir cevabı olmadığı ortadaydı. Hiçbir şey iyiye gitmedi. Aylar geçtikçe depremler ve yanardağ patlamaları gittikçe güçlendi ve sıklığı arttı. Başlarda haberlerde ayda sadece bir tane büyük doğal afet olduğu söyleniyordu. Ancak 2 yıl sonra aynı zaman zarfında ve dünyanın dört bir yanında en az 4 doğal afet meydana gelmeye başladı. Normalde sakin olan bölgeler bile depremlerden ve depremler sonucunda oluşan tsunamilerden mustaripti. İnsanlar uyum sağlamaya çalıştı ancak her şey tepki verebileceğimizden çok daha hızlı gelişiyordu. Yapabileceğimiz tek şey her an evlerimizden çıkıp kaçmaya hazır olmayı öğrenmekti. Büyük ve sağlam apartmanlar inşa etmeyi bırakıp 3 boyutlu yazıcıdan çıkardığımız hafif evleri tercih ettik. Kolayca yıkılsalar da kolayca inşa ediliyorlardı. Bu büyük bir avantajdı. Lüks eşyalar hızla değer kaybederken mobil elektronik ve hayatta kalma araçlarının fiyatı arttı. İnsanlar sahip oldukları her şeyin ve birbirlerinin kıymetini anlamaya başladılar.
माझ्या स्वतःच्या उपकार. कधी मध्ये दिसलो तर कल्टी
Komşular birbirlerine yardım etmeye başladı ve küçük şehirler güçlü topluluklar oluşturmak ve beraberce en kötüsüne hazırlanmak için güçlerini birleştirdiler.
त्याची रम्मी बसलेल्यांनो खबरदार, मला चित्रगुप्ता टिपा देतो यमचा मदतगार, शनी देतो hope मला सिंची
Birçok bildiğimizden geldi. Gezegenimiz devasa bir depremle sarsıldı. Her şeyin sonunun geldiğini düşündüğümüz yer saatlerce sallandı ve sarsıntı ertesi güne kadar devam etti.
wife homies आहेत खूप मला, तिथे माझी सख्खी भावकी आणि माझी पब्लिक फक्त लवडे लावती rapping.
Daha sonra Atlantik kıyısından raporlar geldi. Okyanus çekilmişti ve geriye geniş kum ve mercan kayaları kalmıştı. Araştırma ekipleri helikopterlerle bu felakete sebep olan şeyi araştırmaya gittiler ve kimsenin aklına gelmeyecek bir şey buldular. Atlantik'in ortasında dünyanın en büyük çukurundan yüzlerce kat daha büyük devasa bir girdap vardı. Okyanusun suyu sanki birisi altındaki tıpayı çekmiş gibi dev bir gidere çekiliyordu. Bir anlamda aslında tam olarak olan buydu. Atlantik'in altındaki tektonik plakalar parçalanıp dipte büyük bir yarık oluşturmuştu.
Kaynayan magma taşıyordu ancak dev su kütlesi onu söndürerek yarığa dolduruyordu. Yarığa o kadar hızlı doldu ki dünyadaki su seviyesi birkaç saat içinde azaldı. Buna Büyük Atlantik Yarığı adı verildi. Fakat bu sadece başlangıçtı. Depremlerin ve yanardağ patlamalarının sıklaşmasıyla birlikte dünyadaki rüzgarlar değişti ve büyük kasırgalara neden oldu. Sanki gezegen sakinlerine karşı geliyordu. Fakat daha önce de söylediğim gibi ailem bunu önemsiyordu ve olanların sebebini biliyor olmalıydılar. Annem ve babam tüm felaketlere rağmen çalışmalarını sürdüren Uluslararası Uzay Ajansı'nda jeolog olarak çalışıyordu. Acı gerçeğin farkına varan da onlardı. Dünyanın boyutu bilinmeyen bir nedenle büyümeye başlamıştı. Bu her şeyi açıklıyordu. Her zamankinden daha sık görülen depremler tektonik plakaların hareket etmesinden kaynaklanıyordu. Akan magma mantodan kabuğa doğru geliyordu ve dışarı çıkmasına elverişli yerlerde, yani yanardağlarda patlayarak yüzeye doğru çıkıyordu. Bu da Büyük Atlantik Yarığı gibi başka olayların da gerçekleşeceği anlamına geliyordu. Hatta daha kötü felaketlerin olması bekleniyordu. Bir yıl sonra diğer çalışanların ve araştırma görevlilerinin aileleriyle birlikte ajansta yaşamaya başladık. Binalar neredeyse her şeye dayanacak şekilde yapılmıştı. Bu yüzden dışarıda yaşayan korkunç şeylerden korunuyorduk. Elimizden geldiği kadar çok insanı ajansa almaya çalıştık ancak doğal olarak herkesi alamadık. Milyonlarca kişi kendi başının çaresine bakmak zorundaydı ve yapabildiğimiz tek şey herkesin güvende olmasını ummaktı. O zamana kadar bilim insanlarının tahminine göre gezegenimiz orijinal boyutunun 1,5 katına ulaşmıştı ve büyüme hızı artıyordu. Sığınakta geçen hayatımızın bir başka yılında dünyanın 2 kat büyüdüğüne şahit olduk. Dünyanın farklı yerlerinde Atlantik'teki yarıktan bile daha büyük yarıklar ortaya çıkmaya başladı ve her yerde kaosa sebep oldu. Herkes yer altında yaşamaya başladı. Buralar nispeten güvenliydi. Kıtalar arası iletişim tamamen kopmuştu ve dünyanın 2 katına çıktığını bilim insanlarının cesur keşif gezileri sayesinde öğrenmiştik. Gezegenimiz neredeyse her gün meydana gelen depremler, volkanik patlamalar, tsunamiler ve kasırgalar tarafından tahrip oluyordu. Yüzeyde yaşamak neredeyse imkansızdı. Sonrasında araştırmacılardan ve mühendislerden oluşan bir ekip son 5 yıldır üzerinde çalıştıkları çözümü açıkladılar. Bu projeye Nuh'un Gemisi adını verdiler. Birkaç ekip dünyanın yok olma ihtimaline karşı hayatta kalan hayvan, balık ve böcek türleri ve insanları tahliye etmek için devasa uzay gemileri inşa etmeyi kabul etmişti.
Korktukları şey sonunda oldu. Ben ve ailem de dahil olmak üzere ajans binasındaki herkesi Nuh'un gemilerinden birinin bulunduğu devasa bir salona götürdüler. Kıtadaki insanlardan ajansa gelmeyi başaranların da hepsi oradaydı. Herkese özel kimlik verildi ve sonra gemiye binmemize izin verildi. Herkese uzay yolculuğu boyunca kış uykusuna yatmalarını sağlayacak bir kapsül tahsis edildi. Bize uzayda yerleşimin öncüleri ve ilk koloni kuracak kişiler olduğumuz söylendi. Mars'a gidiyorduk. İşte bu şekilde Mars'a geldim ve şu an tüm bunları yazıyorum. Nuh'un gemisine başarıyla bindik ve kapsüllerimizde uyutulduk. Uyandığımda iniyorduk bile. Sizi Mars'ı yaşanabilir kılma ve yeni evimize yerleşme hikayeleriyle sıkmayacağım. Başta hepimiz oksijen kapsülü özel kıyafetler giydik. Fakat çok geçmeden yapay atmosfere sahip bir kubbe inşa ettik ve bölgeyi hem kendimiz hem de yanımızda getirdiğimiz hayvanlar için yaşamaya uygun hale getirmeye başladık. O zamandan beri tam 10 yıl geçti. Artık pek kırmızı olmayan kırmızı gezegende kendimizi neredeyse evimizde gibi hissediyoruz. Etrafta yemyeşil ormanlar ve büyük şehirler var. Mars aktif bir gezegen değil, bu yüzden burada deprem ya da kasırga olmuyor. Hala yapılması gereken işlerle çok meşgul olmamıza rağmen hayat oldukça huzurlu. Bunca zamandır hepimiz endişeyle gezegenimizin büyümesini izliyoruz. Başta dünya gece gökyüzünde zar zor görülebiliyordu ancak aylar geçtikçe daha da belirginleşti ve en sonunda çıplak gözle bile biraz ayrıntılı bir şekilde görülebilir hale geldi. Gün gökyüzümüzde ay kadar yer kaplıyor ve gün ışığında bile görülebiliyor. Güneş burada dünyada göründüğünden çok daha küçük. Yani aslında dünya artık yıldızından daha da büyük hale geldi. Teleskoplarla dünyanın yüzeyinin büyük kanyondan onlarca kat büyük kırık ve çatlaklarla kaplandığını görebiliyoruz. Dünyadaki tüm deniz ve okyanuslar kayboldu ve kıtalar birbirinden uzaklaştı. Bir zamanlar mavi ve yeşil renkte olan misafirperver dünya artık ateş ve kükürtle kaynayan çorak bir araziye dönüştü. Güneş de ona yardımcı olmuyor. Gezegenimiz küçükken güneş ışığı ve sıcaklığıyla ona hayat ve enerji veriyordu. Şimdi ise dünya 100 kat büyükken güneş onun yüzeyini ve atmosferinin kalıntılarını yakıyor. Fakat hepsi bunlarla da sınırlı değil. Dünyanın büyümesiyle yerçekimi de arttı. Kütlesi ve boyutu kocaman olan dünya Ay'la çarpıştı ve onu resmen yedi. Dünyanın eski haline benzeyen Venüs aniden büyüyen gezegene doğru çekilmeye başladı ve yakında çarpışacaklar.